Merhaba anne, yine ben geldim. Merak etme, okuldan çıktım da geldim. Anneler de babalar gibi merak eder mi bilmiyorum ama Ali okula gitmezsem annem çok kızar merak eder demişti de onun için söylüyorum. Geçen hafta öğretmen sağ elimde sarımsak, sol elimde soğan dedirte dedirte öğretti <laughs> sağımı solumu. Ben biliyorum artık anne. Sağım neresi, solum neresi, ağrıyan yanımın neresi olduğunu şimdi iyi biliyorum anne. Hani geçen geldiğimde şuram mı acıyor, <laughs> şuram, şuram işte demiştim de bir türlü söyleyememiştim ya acıyan yanımı anne. Bak şimdi söylüyorum, şuram işte sol yanım çok acıyor anne. Hem de her gün acıyor anne, her gün. Dün sabah annesi Ali'nin saçlarını taramış, elinden tutup okula getirdi. Yakası da kolalıydı. Zil çalınca öptü. Hadi yavrum sınıfa dedi. Ben de ağladım ağladım işte utanmadan. Öğretmen ne oldu dedi. Düştüm, dizim çok acıyor dedim. Yalan söyledim anne. Dizim acımıyordu ama sol yanım çok acıyordu anne. Bugün ben de saçım taransın istedim. Babam taradı ama onunki gibi olmadı. Kolalı yaka istedim. Babamdan ben bilmem ki oğlum dedi. Bari okula sen götür dedim. Oğlum iş dedi. Ben de bana ne dedim ağladım. Oğlum ekmek dedi babam, sustum ama okula giderken yine ağladım anne. Ha bir de sol yanım yine çok acıdı anne. Herkesin çorapları bembeyaz, benimkiler gri gibi. Ali annem beyazlarla renkli çamaşırları birbirine katmadan yıkıyor dedi. Babam hepsini birlikte yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? Of, of babam her gün domates peynir koyuyor beslenmeme. Üzülmesin diye söylemiyorum ama arkadaşlarım her gün kurabiye, börek, pasta getiriyor. E biliyorum, babam pasta yapmasını bilmez anne.
Aa, hava kararıyor. Ben gideyim anne. Babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldiğimi. Duyarsa kızmaz ama çok üzülür biliyorum. Kim bozuyor toprağını, çiçeklerini kim koparıyor, izin verme anne, ne olur toprağına el sürdürme. Eve gidince aklıma geliyor. Bir de bunun için ağlıyorum annem. Bak, kavanoz yanımda. Toprağından bir avuç daha alayım. Biliyor musun anne? Her gelişimde aldığım topraklarını şu kavanozda biriktirdim. Üzerine de resmini yapıştırıp baş ucuma koydum. Her sabah onu öpüyor, kokluyorum. Kimseye söyleme ama anne, bazen de konuşuyorum onunla. Ne yapayım? Ne yapayım anne, ne yapayım? Seni çok özlüyorum anne. Çok özlüyorum. Ne yapayım? Çok özlüyorum işte. Ha, unutmadan öğretmen yarın anneyi anlatan bir yazı yazacaksınız dedi. Ben babama yazdıracağım. Öğretmen anlarsa çok kızar ama bana ne? Kızarsa kızsın. Ben seni hiç görmedim ki. Neyi, nasıl anlatacağım anne? Senin adın geçince sol yanım acıyor anne. Sol yanım acıyor, hiçbir şey yutamıyorum anne. Bazen de dayanamayıp ağlıyorum. Kağıda da böyle yazamam ya anne. <laughs> Ben gidiyorum anne. Toprağını öpeyim. Sen de rüyama gel, beni öp, mutlaka gel anne, mutlaka gel. Sen rüyama gelmeyince sol yanımın acısıyla uyanıyorum anne. Sol yanım acıyor anne. İşte tam şurası. Bak işte tam şurası sol yanım. Sol yanım çok acıyor anne. Seni çok özledim. Çok, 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 çok anne, çok. Sol yanım acıyor anne. İşte tam şurası. Sol yanım çok acıyor anne. Çok acıyor anne. Seni çok özledim anne, çok. Anne seni çok özledim. Sol yanım çok acıyor. Çok. Neredesin anne? Neredesin anne? Saçlarımdan okşa. Bana masallar anlat. Beni uyut, sev, büyüt. Şiirlerin prensi.